Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar diyecektim ama daha bu benim ilk videom. Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Uykum var. Sahurda hiç uyumadım. Saati göstereyim. 6'yı 19 geçiyor. Hatta şuradan da göstereyim. 6'yı 19 geçiyor. Evet, hiç uzatmadan şarjımız kaçmış? 31. 31'miş. Tövbe estağfirullah. Evet arkadaşlar, hiç uzatmadan hemen başlayacağız. Ama ondan önce demiş miydim bilmiyorum, dedim büyük ihtimal ama aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şaka maka bir yana ama kanalımı yeni açtım. Bana büyük bir katkıda bulunursunuz.
Let's go get him.
Oyunun sesi çok çıkıyor. Oyundan ses çıkmıyor herhalde. Kıstım ya biraz. Kıstım çünkü Allah belanı. Ne oluyor lan, üstüme atladı. Öldüm. Neyse, can sağlığı olsun. O benim, o benim niye aldın? Niye aldın? Seni bırakmam oğlum, sen benim. Seni ben bırakmıyorum. Seni ben bırakmıyorum, bırakmıyorum. Sen benim. Neyse, can sağlığı olsun. Bu level biz yeneceğiz ama. İnanıyorum buna. İçimden geldi. Bu arada arkadaşlar bir şey demeyeceğim. Bir şey demeyeceğim. Çünkü ben bundan önce kaç kere video çektim, kaç kez. Hiçbirinde de yani hepsi iki videoda iki deneme video yaptım ilk videom olarak. İlk videom diye değil de normal Brawl Stars videosu çektim. İkisinde de ses çok çıktığı için videoyu geri kaldırmak zorunda kaldım. 12 dakika 10 dakika boşa gitti. Onun için sesleri kapatıyorum. Ses gelmezse oraya bir şarkı koyarım. Tamam.
O benim lan, bırak. O 3 tane oldu. 2. Lan şurada 3 tane daha vardı. Allah belanı vermesin. Neyse biz kazanmışız. Zafer. Başlangıçta evet. 3. seviyeye geldik. 3. rütbe diyor ama ben 3. seviye diyeceğim. Rütbe mütbe demeyeceğim ben. Evet. 3. seviyeye geldik. Aa. Güzel. Güzel. Hadi bakalım başlayalım. Bu arada parmağım şöyle falan kameraya gelirse o oynama şeyini burada olduğu içindir. Lan saklanmış bak. Öldüm. Bu benim ilk oynayışım. Ölmem normal bence. İlk değil de oyunu öğrendim ama yani biraz hala kötüyüm daha çok. Aa.
Let's do this.
Hadi lan çıkın erkekler. Evet çıkıyor. Evet çıkıyor. Kendi adamıma sıktım neyse işte. O benim adamım. Biz kazandık. Evet. Ben fazla bir şey yaptığımı düşünmüyorum. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Kaç dakika olmuş lan bu? Başlatalı 4 dakika olmuş. 5 dakika olmuş hatta. 4. seviyeye geçtik. Çıkış diyoruz, evet. 90. Oyna diyoruz. Bu oyun bereketli oldu. Bu bölüm. Canım çok az. Dolsun biraz.
Parmağım ne yapsam çıkıyor alttan. Neyse çıksın. Aa, elmas topla topla topla. O kadar şey yaptık, bir tane toplayabildik. Şunda 5 elmas varmış ha. Benim adamımmış Allah. Şöyle koyacağım. Elim ağrımaya başladı. Neredeyim lan ben? Kim kazandı şimdi? Kim kazandı? Allah belanı. Kim buraya gittim bak. O oradan vurdu, bu buradan vurdu. Biz kazanmışız. Lan bunlar biz kazanıyor. Gene biz kazandık evet. Bekleme uyarısı devam ediyor. Lan bekleme uyarısı mıydı? Evet biz kazandık. Kaç oluyor biz kazanıyoruz lan? Neyse boş ver. Evet 5. seviyeye geçtik. Geçelim bunu da. Şimdi yeni bir, bunun ismi neydi lan? İsmi neydi? İsmini unuttum neyse. Bunu açıyoruz işte. 25 altın çıktı. Onun ayağım kaydı, güç puanı diyor. Tamam. Bir oyunda oynar mıyız? Dakikaya bakayım. 8 dakika olmuş. Tamam ya, 15 dakikayı bitiririz. Allah belanı vermesin. Canı az olan birini bulmadım. Allah. Canı az olan birini bulursam daha rahat öldürürüm. Bunun canı az mı yok? Onun canı az mı yok? Bunun canı az mı yok? O zaman canı bakayım birazcık az. Ne oldu lan?
Let's go get it.
Arkadaşlar, milyonların indirdiği oyun buymuş demek. 100 milyon kişi bu oyunu indirmiş. Kanalın üstüne, bu oyunun üstüne kanallar. Bu oyunu o kadar önemli kılan şey ne? Diyorum size. Öldüm. Koku. Koku. Kokuyu koklamak lazım bazen, çok güzel koku. İçimi ferahlattı. Evet. Bu benden bu kadar. 15 dakika demiştim, 10 dakika olmuş. Sözümde durayım lan hadi. Bir 5 dakikada oynayayım. Söz vermezdim de aslında. Neyse, oynayayım. Evet, hadi bakalım. O elmas benim. Allah belanı vermesin. Kim öldürdü lan? Kim öldürdü onu? Ben öldürmemişim. Aa, öldüm gittim. Öldürmüşüm lan. Bak benim elmasımı çaldı şerefsiz. Kaç lan, öleceğim lan. Öldüm lan. Şunu ben öldürmüştüm. Gel lan buraya. Biz kazandık, evet. Babanı çağır lan. Öldü. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar. Şunu şuraya koyayım, bir konuşma yapmam lazım benim.
<sighs> Şimdi arkadaşlar ben bu kanalı yeni açtım. Ve yeni açtığım için bildiğiniz gibi abonesi az olur. Alper Rende gibi ünlü değiliz. Açar açmaz 1000 abonemiz, bir sürü abonemiz olmuyor. Evet ve az abonem var. Kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok sevindirirsiniz ve bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olarak hiçbir bir şey yapmış olmuyorsunuz. Size zarar gelmiyor. Anlamıyorum abi. Benim eski kanalım vardı. Hep izleme geliyor, abone gelmiyor. Bakıyorum %80'i izleme, abone yok. Anlamıyorum yani. Neden abone olmuyorsunuz? Abone olunca bir şey mi oluyor yani? Bir şey olmuyor. Like atın. Ve bir şey olmuyor abi. Neden abone olmuyorsunuz? Ve şunu demek istiyorum. Yani gerçekten bayağı bir şey oluyor. Ne oluyordu lan? Unuttum. Neyse, ne diyeceğimi unuttum. Kanalıma abone olarak destek olursunuz. Bakın bir daha diyorum. <laughs> Zorlamış gibi oluyorum böyle. Neyse, kanalıma abone olarak beni sevindirirsiniz. Sizleri seviyorum. Like da atın kanalıma. 12 13 dakika olmuş. 13 dakika olmuş. Neyse, hiç uzatmayacağım. Hiç uzatmayacağım. Zaten karnım da aç, midem de bulanıyor. Ay midem, midem, midem. Neyse, videoyu sonlandırıyorum. Sizleri seviyorum. Bay bay.